Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir. Herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız için 1-10 Nisan arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki çok güzel şeyler duyarsınız ve neyse gönlünüzden geçenler onlar çıkar falınızda sevgili Oğlaklar. Ayrıca hemen elime yine enerjisine çok güvendiğimi her fırsatta söyledim. Melek kartlarımı aldım. Sizler niyetiyle şöyle karıştırarak bir tane kart çekeceğim. Ben bu kartların enerjisine %100 güveniyorum. O yüzden bu mesajlara çok önem, çok değer veriyorum. Umuyorum ki sizler için de iyi bir rehberlik edebilecek bir kart gelmiştir sevgili oğlaklar. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili oğlaklar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum efendim. Bakalım fincan bize ne gösterecek? Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir gösteriyorum. Hemen bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar benden kişisel danışmanlık almak isterseniz ya da danışmanlık hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi herkes gördüyse ben kendi gördüklerimle devam edeyim bakalım sevgili oğlaklar. Bir oynak bir sıkıntınız var. Yani şu an var olan sıkıntınız sizi böyle hani çok da büyük bir sıkıntıdan da bahsetmiyorum bu arada ama hani böyle ara ara sizi belki negatif düşünmeye sürükleyen ya da içinizi böyle huzursuzlukla dolduran o sıkıntı her neyse çok oynak bir durumda ve bu süreçte yani 1-10 Nisan arasında yüksek ihtimalle bu sıkıntı hayatınızdan çıkar gider diyorum sevgili oğlaklar. İnşallah da yanılmayalım tabii ki. Kocaman bir gözünüz var. Yani hani böyle nazar göz bunlardan bahsetmeyi gerçekten sevmiyorum ama o kadar net çıkmış ki söylemeden geçemeyeceğim. Enerjinize lütfen dikkat edin. Enerjinizi kimsenin düşürmemesine dikkat edin. Çünkü üzerinizde kocaman bir göz var ve hani böyle çok da iyi bir göz olduğunu da söyleyemeyeceğim sevgili oğlaklar diyorum. Şimdi bunun yanı sıra hayatınızda biri varsa, evliyseniz, bir partneriniz varsa çok romantik bir sürecinizde olacak. Yani çok romantik bir anda yaşayacaksınız hayatınızdaki insanla. Hayatınızda kimse yoksa yine bu süreçte böyle romantik anlar yaşayabileceğiniz, bunu hak eden biriyle tanışma Durumunuzda söz konusu olabilir diyorum. Aşk konusunda galiba desteklendiğiniz bir süreç olacak. Böyle baharın gelmesiyle hepimizin içi zaten bir cıvıl cıvıl oldu. Sizin de böyle dediğim gibi cıvıl cıvıl zamanlarınız olacak gibi görünüyor bu 1-10 Nisan arasında. Hayatında biri olanlar hazırlıklı olsun sürprize. Belki kendiniz yapmayı planlıyorsunuzdur. Bu da bir ihtimal tabii ki. Hayatında kimse olmayanlar da biriyle tanışmaya, belki eskiden gelen biriyle yeniden bir iletişim kurup romantik bir sohbet etmeye de hazırlıklı olsunlar diyorum. Bunun yanı sıra bereketli bir süreçtesiniz. Yani halihazırda çalışan, kazanan bir oğlaksanız paranızda gerçekten bu süreçte bir bereket olacak gibi görünüyor. Hani her zamanki belki harcamalarınızı yapacaksınız. Belki her zamanki gibi hani o rutinden çıkmayacaksınız belki ama o paranızın bir bereketinde hissedeceksiniz gibi görünüyor. Çalışmıyorsanız, iş arayışınız varsa ya da birinin sayesinde hayatınızı devam ettiriyorsanız, yani biri size maddi olarak destek oluyorsa yine bu bereketten siz de faydalanacaksınız gibi duruyor. İşsiz olan birine yeni bir işe bile yorabiliriz bunu. Bu da çok güzel çıkmış. Sevgili Oğlak burçları diyorum. Şimdi bazı planlar yine kafada var. Sizin yine her zaman olduğu gibi gerçekten kendi hayat yolunuzla alakalı planladığınız işleri yine böyle bir sıraya koymuşsunuz. O düzenden, nizamdan yine bir şaşmıyorsunuz. Yine kendinizle, yani hayatınızla alakalı bu planlar her neyse, programlar her neyse bunların da önü açık gibi görünüyor. Kafanızdan geçen şeyleri böyle bir bir uygulayacaksınız gibi duruyor yine sevgili oğlaklar. Bu konuda da üstelik destekleniyorsunuz. İlahi güç anlamında gerçekten desteklendiğiniz bir süreç olacak sizler için, öyle görünüyor. Bol bol dua edin derim. Dualarınızın kabul, o hani herkesin böyle dualarının kabul olma zamanı vardır ya da hani dua kabul saatleri vardır. Hani bazen öyle bir saate denk gelir ki ettiğiniz dua kabul olur. Bu süreçte böyle aklınıza geldikçe kendi dileklerinizle, niyetlerinizle alakalı bol bol dualar edin derim. Çünkü ilahi olarak gerçekten desteklendiğiniz bir süreç olacak gibi duruyor. Yüksek ihtimalle dilekleriniz de inşallah kabul olacaktır, niyetleriniz de kabul olacaktır diyorum sevgili oğlaklar. Planların, programların önü açık dedik zaten. Şimdi biraz da şöyle tabağa geçelim. Tabağa bakalım. Tabak bize ne gösterecek? Tabii ki tabak akarken Bunun genel bir fal olduğunu tekrar hatırlatalım. Şimdi genel fallarda her zaman söylediğim gibi %100 nokta atışı yapmamız mümkün olamayabilir. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini her zamanki gibi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü genel burçlarda özel, özür dilerim, genel yorumlarda özellikle yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli. Şimdi ben bu hatırlatmayı yine her zamanki gibi yaparken tabakta aktı, şekiller meydana çıktı ve ben hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim sevgili Oğlak burçları. Şimdi arkadaşlar bir kere hane içi, yani her kimle yaşıyorsanız, evliyseniz eşle, çocuklarla, bekarsanız işte her kimle yaşıyorsanız sıkıntısız bir süreç olacak gibi duruyor sizler için. Daha böyle dingin, daha çok kafanızı dinleyeceğiniz bir hane ortamı olacak gibi duruyor. Ama o hani bir göz var dedik ya, bakın burada da yine çıkmış. Hanede hakikaten bir, yani sizin ya da ailenizden birinin enerjisi düştüğünde zaten otomatikman hani evin huzuru da bozuluyor ya. Ya buna müsaade etmeyin. Yani bu kem gözlerin enerjinizi düşürmesine lütfen fırsat vermeyin. Dediğim gibi artık herkes kendi inancı gereği okuyor musunuz? Kendinizi işte kurşun mu döktürüyorsunuz? Efendim ada çayları, defne yaprakları mı yakıyorsunuz? Bu süreçte daha fazla yapın bütün bunları sevgili oğlaklar diyorum. Şimdi bir savaş hali de var. Bakın uzun zamandır bir konuyla alakalı, belki bir insanla alakalı vermiş olduğunuz bir savaş var. Belki iş hayatınızla alakalı, belki para mevzusuyla alakalı verdiğiniz bu savaştan da alnınızın akıyla çıkıp bir zafer kutlama durumu da olacak gibi duruyor. Bir kutlamanız kesinlikle var bu 1-10 Nisan arasında. Özel hayatınızla alakalı olabilir, iş hayatınızla alakalı olabilir. Şimdi bu genel bir fal olduğu için elbette ben genelliyorum ve kendimce örneklendiriyorum ama sizler kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Bu 1-10 Nisan arasında gerçekten kutlamaya değer şeyler olacak gibi duruyor hayatınızda. Şahlanan bir atınız var. Bu da çok güzel, tertemiz çıkmış. Niyetler, dilekler, bakın her neyse İnşallah çok güzel gelişmeler olacak bu süreçte bu niyetlerinizle, dileklerinizle alakalı. Hadi inşallah diyelim, hayırlısı olsun diyelim. Ben çok beğendim. Sadece dediğim gibi enerjinizin düşmemesine dikkat edin ve son olarak şunu da söylemek istiyorum. Sağlığa da biraz dikkat. Şöyle ki büyük bir mesele değil, hemen sakın korkmayın. Ama böyle baş ağrıları, sanki böyle strese dayalı baş ağrıları yaşıyor gibisiniz. Biraz stresten uzak, belki kendinize biraz daha mı artık zaman ayırmalısınız? Biraz daha böyle hani Relax mı olmalısınız bilmiyorum. Böyle bir baş ağrısı durumu var gibi görünüyor. Ama tabii ki hani stresten uzak durursanız inşallah bütün bunlar da olmaz diyorum. Ve fal yorumumu burada <laughs> sonlandırıyorum efendim. Çünkü beni ilk günden beri takip edenler bilir ki böyle genel fallarda her zaman söylüyorum yine bunu da. Çok böyle uzatmam, çok ince ince detaylara girmem, çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için meleklerin sizlere olan mesajını görebilmek için bir tane kart çekmiştik. Ben bu kartların enerjisine gerçekten çok güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve şimdiye kadar bizi hiç yanıltmadılar. O yüzden gelen mesajınızı açıkçası ben de çok merak ediyorum. Kartınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica ediyorum efendim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız böyle videoların devamı için, aramızdaki bu alma verme dengesini oluşturabilmek için lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum ve sabırla bekle diyor size melekler. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Şimdi arkadaşlar aslında çok net, çok açık bir mesaj, üzerine çok yorum yapmamı gerektirmiyor ama sabırsız davrandığınız durumlar, konular, insanlar varsa, hayatınızda böyle bir süreçten geçiyorsanız özellikle sabırla beklediğinizde o güzelliğin güllerini gerçekten göreceğinizi öngörüyor. Zaten fincanı da bence destekliyor. Çünkü fincanda da niyetlerle, dileklerle alakalı güzel gelişmeler olacağını söylemiştik. Belki biraz daha sabır ama sabır bazen gerçekten çok çok iyidir sevgili oğlaklar. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım diyorum ve beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim. Zamanınızı bana ayırdığınız için. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşçakalın.